Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda iki büyük Metaverse projesi Bloktopia ve Star Atlas Coin hakkında bilgiler sunacağım. Kripto para sektöründe Metaverse'ün parlayan iki yıldızı Blok Coin mi, Star Atlas Coin mi? Yeni bir tarafını seç videosu sizlerle. Dilerseniz ilk olarak Blok Coin'i ele alalım. Bloktopia'yı, sürükleyici içerik ve Web3 deneyimleri için önemli bir merkez konumuna ulaşmayı hedefleyen, sanal bir gökdelen olarak nitelendirebiliriz. Bitcoin'in 21 milyon adet arzına atıfta bulunarak, 21 seviyeden oluşan blok ekosistemi, gayrimenkul alım-satımı, reklam faaliyetleri, oyun içerikleri, ağ oluşturma ve bunlar gibi çok daha fazla imkanlara sahip önemli bir Metaverse projesi olarak göz dolduruyor. Blok ekosisteminde gerçek zamanlı ve 3 boyutlu bir blok zincir teknolojisi kullanılmaktadır. Blok ekosistemi, kullanıcılarına ayrıca çok farklı sayıda pasif gelir elde imkanı sunmaktadır. Metaverse alanında önemli özellikleri ve teknolojisiyle ön plana çıkan blok ekosistemi, birçok kripto analisti tarafından en iyi Metaverse projeleri arasında gösterilmektedir. 200 milyar maksimum arza sahip olan Blok Coin'in, %4 gibi düşük bir oranı dolaşımda bulunmaktadır ve mevcut piyasa değeri 42 milyon dolardır. Videomuza konu olan ikinci Metaverse altcoin'i Star Atlas ise, çarpıcı grafikler ve ilgi çekici oyun içeriğiyle dikkat çekmektedir. Bir uzay efsanesi olmayı amaçlayan Star Atlas'ta kullanıcılar, yeni topraklar fethedip, yeni yerler keşfetme imkanına sahip olmaktadırlar. Oyun içerisinde Atlas Coin kazanma şansı sunan Star Atlas ekosistemi, kullanıcılara görevlerin tamamlanması yoluyla ödüller kazanma şansı sunmaktadır. Solana tabanlı bir blockchain sistemine sahip olan Star Atlas platformunda işlem ücretleri, Ethereum blockchain'i üzerinde bulunan rakiplerinden çok daha uygundur. 36 milyar maksimum arza sahip olan Star Atlas Coin'in arzının %6'sı dolaşımda bulunmaktadır. Mevcut piyasa değeri ise 16 milyon dolar olarak karşımıza çıkmaktadır. Görüldüğü üzere her iki altcoin'in de dolaşan arzı, maksimum arzının oldukça düşük bir oranına tekabül etmektedir. Piyasa değeri açısından ise her iki altcoin'in de 50 milyon dolar altında olduğu görülüyor. Proje olarak birbirine yakın olduğunu düşündüğüm bu iki başarılı Metaverse projesinden Bloktopia mı, Star Atlas mı? Sizce gelecekte hangisi daha yüksek kazanç potansiyeline sahip? Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.